Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arnavutköy Belediye ve Gençlik Spor Amed Sportif Faaliyetler maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabakayı nasıl canlı olarak izleyebileceğinizi öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. T F F ikinci Lig mücadelesi Boluca Stadı'nda oynanacak. yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç Pazar günü saat on dörtte başlayacak. Mücadelenin hakemi Enver Aydın olacak. Birinci yardımcı hakem Ozan Burak Akduman, ikinci yardımcı hakem İbrahim Ethem Potuk, mücadelenin dördüncü hakemi ise Ali Rıza Altunbakır olacak. Gözlemci Haşim Pazar, temsilciler Alaaddin Durgut'la Cihangir Kaya olacak. Bu müsabakanın Fox Sport Türkiye ekranlarından canlı olarak yayınlanması bekleniyor. Fox Sport Türkiye YouTube kanalını bu konuda takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz Fox Sport e, Türkiye e, T F ikinci Lig'in ve T F üçüncü Lig'in resmi yayıncısı konumunda. Amedspor e, ikinci Lig Beyaz Grup'ta iki takım da yer alıyor. Hem Arnavutköy Belediye hem Amedspor. Arnavutköy Belediye ve Gençlik Spor Lig'de on dokuz maçta topladığı yirmi sekiz puanla dokuzuncu. Amed Sportif Faaliyetler ise on dokuz maçta otuz yedi puanla lider yer alıyor. Bu müsabaka her iki takım açısından da son derece önem arz ediyor. Bu zorlu doksan dakikada hem Arnavutköy Belediye ve Gençlik Spor hem de Amed Sportif Faaliyetler Kulüplerine başarılar diliyor. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.